Migros TV'ye hoş geldin. Bugün erkek kanalı olarak sana en çok ihtiyaç duyduğun şeylerden biriyle ilgili çok güzel ipuçları vereceğim. Sabah bazen kalkarsın ve aynada kendine baktığında bu ne ya, ben yaşlanmışım artık dersin. İşte ben ne bu gözlerimin altındaki morluklar, bu torbalar da nedir dersin. Ama aslında onların çok basit sebepleri var ve bugün onların üstesinden nasıl geleceğini bir bir anlatacağım. Burada bakım videoları yapıyoruz. Bir erkeğin ihtiyaç duyabileceği, aslında hiç alışkanlığı olmadığı şeylerle kendini nasıl daha iyi ve daha güzel hissedebileceğinin ipuçlarını veriyoruz. O yüzden kanalımızı takip edebilir ve sorularınla bizi daha da motive edebilirsin. İlk olarak bu gözaltı morlukları ve torbaları nedir onu anlamak gerekiyor ve neden oluşuyor. Göz altındaki derimiz vücudumuzdaki en ince deri tabakalarından bir tanesi. O yüzden eğer orada dolaşımsal bir sıkıntı yaşandığında damarlarımız sıkışıyor, daralıyor veya genişleyerek orada şişmelere, yani torbalara ya da kirli kan dolaşıma geri dönmediğinde orada birikebiliyor ve sonucunda orası mor görünebiliyor. Bunun nedenini anladığınızda nasıl önleyebileceğinizi ve ne gibi yöntemlerle iyileştirebileceğinizi göreceksiniz. Genetik, alerjik veya yaş almakla ilgili olan bazı sıkıntılar da olabilir. Bunlar olduğu zaman bunları engelleyemeyiz ama yavaşlatabiliriz ya da önleyebiliriz. Eğer genetik veya tıbbi bir durum varsa da bunu dermatoloğunuza sorabilirsiniz. Şimdi gelelim nasıl önleyeceğimize. Gözaltı torba ve morluklarının birinci sebebi ve birinci çözümü: uyku. Vücudumuz yeterince uyku alamazsa kendini yenileyemez ve kendini yenileyemediğinde de bunu ilk başta gözlerimizden görürüz. Göz altımızın etrafındaki o karartılar, morluklar ve torbalar uykusuz olduğumuz vakit daha çok ortaya çıkıyor ve eminim sınava çalışanlar veya çok geç saate kadar çalışmak zorunda olanlar bunu en iyi bilenlerdir. O yüzden 7-8 saat uyku almaya çalışıyoruz. Bunu yaptığımızda derimiz kendini yenileyecek ve bu morluklardan ve torbalardan kurtulacağız. İkinci en iyi önleme yöntemi ise şu: beslenme. Vücudumuza aldığımız antioksidanlar, vitaminler ve mineraller vücudumuzun yenilenmesini ve sağlıklı olmasını sağlıyor. Eğer biz vücudumuzu sağlıklı tutarsak bunun ilk göstergesi gözlerimiz olacak. Işıl ışıl gözlere sahip olacağız. Mesela çok fazla tuz kullanımı, bunu negatif etkileyen şeylerden veya çok az su içmemiz. O yüzden önerim 5-6 bardak su içmemiz lazım. O da böyle küçük bardaklardan değil, büyük bardaklardan. Eğer sürekli bir bardağa ulaşamıyorsanız kendinize bir matara alın. Böyle yaklaşık 750 mililitre ya da 1 litre olacak şekilde gün içerisinde onu tüketip tüketip için. Ve vücudunuza sağlıklı yağları, vitamin ve mineralleri alabileceğiniz antioksidan ağırlıklı, sağlıklı protein ve sebzelerden de beslenebilirseniz vücudunuz sağlıklı olacak ve gözleriniz ışıl ışıl parlayacak. Üçüncü önleyici maddemiz ise güneş koruma faktörlü krem kullanmak. Gözlerimiz dediğim gibi ince. İnce olduğu için de güneşe maruz kaldığında daha fazla etkileniyor. Kendini koruma mekanizması da daha az olduğu için onu korumamız gerekiyor. Çok basit. Dışarı çıkarken güneş koruma faktörlü bir kremle göz altlarınızı ve göz etrafınızı kremlerseniz Güneşten daha az etkilenir ve daha sağlıklı kalır. Dördüncü önleyici maddemiz ise güneş gözlüğü. Güneşten korumanın bir yöntemi de dışarı çıktığınızda güneş gözlüğü kullanmak. Bunu yaptığınızda göz çevrenizi ve gözlerinizi güneşten korumuş olacaksınız. Beşinci önleyici maddemiz yatış pozisyonu. Eğer sırt üstü yatar ve başınızın altına yüksekçe bir yastık koyarsanız kan dolaşımında göz altınızda biriken o kirli kanlara engel olmuş olursunuz. Şimdi gelelim, diyelim ki gözaltı torbamız veya morluklarımız var. Bunu nasıl engelleyeceğiz? Evde rahatlıkla uygulayabileceğiniz hem de çok klasik bazı yöntemler var ama eminim hiç aklınıza gelmemişti. Önleyici maddelerden yola çıkarak başlayalım. Birincisi C vitamini suyu. C vitamini derinizi beslediği için oradaki kan dolaşımını aktive edecek ve rahatlatacak. C vitaminini nasıl sağlarsınız? Bunu da gıdalardan sağlarsınız. Diyelim ki bir yöntem şu. Evde C vitamini var. Onun toz haline getirip fıs fıs yapabileceğiniz bir kabın içine atın. Üzerine de su ekleyin. Onu iyicene karıştırdıktan sonra sabah akşam yüzünüze o C vitaminli suyu sıkabilirsiniz. Ve bu derinizi ve yüzünüzü besleyecek ve size çok iyi gelecek. Diğer bir yöntemse bunu patatesle yapmak. Yanlış duymadınız, patatesle içini püre haline getirip göz altlarınıza koyabilirsiniz. Ya da bir tık üst seviyeye geçmek isterseniz onu püre haline getirip sonrasında da buzlukta bekletirseniz hem soğuk olacak hem de oradaki C vitaminleri böyle derinizce emildikten sonra hem ödeme atmış olacaksınız hem de orayı sağlıklı bir şekilde beslemiş olacaksınız. Patates diyorum. İkinci yöntem ise gene bir besin maddesi ve bunu eminim annenizde, çevrenizde, kadınlarda gördünüz. Salatalık kompres. Salatalığı dilimleyip biraz buzlukta beklettikten ya da buzdolabında beklettikten sonra göz altımıza uyguluyoruz. Bu kadar basit. Ve bu aynı şekilde içinde C vitamini ve sıvı miktarı çok yüksek olduğu için derimizi besliyor ve C vitaminiyle de sağlıklı bir hale getiriyor. Üçüncü yöntem patates ve salatalıkta olduğu gibi eğer ya ben bunlarla uğraşamam diyorsanız çok daha basit bir yöntem. İki tane kaşık alıyorsunuz. Bunları böyle buzlukta bekletiyorsunuz ve sonrasında gözlerinize uyguluyorsunuz. Ve soğuk olmasına dikkat edin. Bunu buzla da yapabilirsiniz. Bu aslında soğuk kompres. Soğuk kompres oradaki ödemi almaya yardımcı olacak. Dedim ya, orada biriken kanın damarların sıkışmasıyla uzaklaşmasını sağlayacak. Bu şekilde oradaki şişikliği almış olursunuz. Ve bunu düzenli yaptığınızda da oradaki siyah morluklardan ve torbalardan kurtulacaksınız. Hop, bu şekilde. Bir iş görüşmesine ya da bir buluşmaya giderken bunu yapıp en azından buradaki yorgunluğu birazcık almış olursunuz. Çünkü unutmayın, biyolojik varlıklar olduğumuz için sağlıklı insanlar istiyoruz çevremizde ve gözlerimiz sağlığın en öne çıktığı yerlerden bir tanesi. O yüzden dikkatli olmak gerekiyor. Dördüncü diğer maddemiz de şu. Bu da çok alışık olduğumuz şeylerden biri. Yorgun olduğunuz, uykunuz varken ne yaparsınız? Bedene kahve ya da çay sokarsınız, değil mi? Aynı şekilde derimize de kahve ve çay benzeri bir şekilde iyi gelebiliyor.
Göz altlarımız çok yorgun olduğunda, orada ödem biriktiğinde orada kan dolaşımını hızlandıracak bir şeylere ihtiyacınız var. İki poşet çay alıp bunu ya kahvenin içine ya da çayın içine batırdıktan sonra biraz buzdolabında bekletip ondan sonra 15 dakika gene gözlerimize koyup bekliyoruz. Bu da oradaki dolaşımı hızlandırıp göz altındaki o şişliğin alınmasına yardımcı olacak. Ve uzun sürede de bunu yaptığınızda daha sağlıklı, daha mutlu gözleriniz olacak. Diğer bir yöntem ise hafif ellerimizle masaj yapmak. Bir krem alabilirsiniz veya yüz temizleyici alabilirsiniz. Artık onların buradaki çok fazla fazla gördüğünüz burada. Onlardan alıp böyle masaj yapabilirsiniz. Gözlerinizden dışarı doğru böyle masajlar yapabilirsiniz. Sadece dışarıya doğru yapmanız önemli. Damarlarınızdaki kanın dağılmasını, ulaşamadığı yerlerden de geri dönmesini sağlıyor. Son maddemiz ise nemlendirici krem kullanmak. Herhalde bu size bunu hatırlattığımız 5. ya da 6. video olabilir. Daha sağlıklı ve zinde görünebilmek için yüzümüze nemlendirici kremi düzenli olarak kullanmamız gerekiyor. Bu göz altlarımız için de geçerli, derimizin parlaklığı ve sağlıklı görünümü için de önemli. O yüzden düzenli olarak yüzümüzü temizliyoruz ve nemlendirici kremlerle de besliyoruz. İşte bu kadar. Sana gözaltı morlukları ya da torbaları için uygulayabileceğin çok basit yöntemleri ve aynı zamanda önleyici yapabileceğin 4-5 adımı paylaştım. Eğer bunları uygular ve hayatının içine katarsan çok kısa sürede kendini çok daha iyi hissedeceksin. Ve burada yaptığımız videolardan öğrendiğin kadarıyla da biliyorsun. Kendini daha iyi hissettiğinde insanlar dönüp sana bakıyor ve abi ne yaptın kendine diye soruyorlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.